Usta bu kimin?
Bırak abi oraya. Onu aç canım, onu aç.
Tamam usta. Oyunu ver abi. Afiyet olsun.
90'dan bu yana çiğköfte sektöründeyim. Ya tabii ki Ramazan ayındayız. Ramazan ayı olduğu gibi yani geleneksel bir haldedir. Herkesin yaptığı. Ama tabii bu artık insanlar, kimisi artık ekmek peşindedir. Yani sürekli kazanç haline geldi bu. Bunu sıradan herkes de yapıyor. Ama tabii biz burada 23 yıldır sabit bir şekilde burada bu işi yapıyoruz. Yılın 12 ayı sabit olarak buradayız. Ramazan ayı başka tabii ki. Gözümüz hep bu ayları arar. Diğer günler ise normal rutin bir şekilde devam ediyoruz. Yani geçen sene bu vakitler çiğköftenin kilosu 35 lira 40 lirayken bugün 100 liradır. Vatandaşlar normalde şu anda porsiyonu standart olarak 30 liraya veriyoruz. Yani vatandaş ya 10 liradan başlıyor ya 15 lira diyor ya 20 lira diyor. Kimisine ağır geliyor zaten bu zamanda. Tadımlık, doyumluk ama genelde doyumluk oluyor artık. Çünkü çiğköfte biraz farklıdır. Biz tabii biraz daha doyumluk yaptığımız için artık doyumluğa kaçıyor.
Ramazan ayının vazgeçilmez çiğ köftemiz. Feyzi Usta'dan alıyoruz. Soframızda eksik olmuyor. Yani Ramazan'da eksik olmuyor soframızda çiğ köfte. Tadı güzel, lezzeti güzel. Yıllardır yani soframızda eksik olmayan çiğ köftemizdir.